Sevgili yedinci sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yedinci sınıf güzel insan Hazreti Muhammed'in Hayatı ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının P D F'sini alt tarafta bulunan açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer yedinci sınıf yazılıların linklerine de oradan ulaşabilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım doğru yanlış ile. Zor günlerinde akrabalarımızın yanında olmak dini bir görevimizdir. Arkadaşlar akrabalara, akrabalara karşı dinimizde de belirli sorumluluklarımız vardır. Zor günlerinde cenaze gibi ya da hastalık gibi günlerde yanında olmamız dini bir sorumluluğumuzdur. Bir baba çocukları arasında hakkaniyetli davranmak zorundadır demiş. Bu da doğru bir ifadedir. Peygamberimiz de hiçbir çocuğunu ayrım yapmamıştır. Geldik üçüncü sorumuza. Peygamberimizin aile fertlerine sahabe denir demiş arkadaşlar. Sahabe o dönemki e, ilk Müslümanlar için kullanılan bir ifade. Peygamber Efendimizin aile fertlerine ise biz ehli beyt kelimesini kullanırız. Ehli beyt Peygamber Efendimizin ailesi soyundan gelenler için kullanılır. En fazla hakkı bulunan komşumuz hem akrabamız aynı zamanda da komşumuz olan kimselerdir demiş. Arkadaşlar komşuların komşular üzerine belirli hakları vardır. Çok hakları vardır. Hem komşumuz varsa hem de akrabamızsa bu komşumuz tabii ki de en çok hakkı olan, en fazla hakkı bulunan komşumuz o kişidir. Peygamberimizin bütün çocukları Hazreti Hatice ile olan evliliklerinden dünyaya gelmiştir demiş. Arkadaşlar Peygamberimizin yedi tane çocuğu vardır. Bunlardan altı tanesi Kasım, Abdullah, Zeynep, Rukiye, Fatıma ve Ümmü Gülsüm Hazreti Hatice annemizin çocuklarıdır. Ama Hazreti Mariye annemizin ise İbrahim, Hazreti İbrahim çocuğudur. Yani yanlış bir ifadedir. Bir çocuğu da Hazreti Mariye'dendir Peygamber Efendimizin. Peygamberimizin doğduğu zaman da cahiliye dönemi denilir demiş. Şimdi o dönemi düşündüğünüz zaman aslında Peygamber Efendimizin doğduğu zaman da tamam doğrudur ama Peygamber Efendimiz'den önceki dönemler içinde biz yine cahiliye dönemi olarak ifade ediyoruz. Doğru bir ifadedir. Yani o dönemde işte diri diri kız çocuklarını gömmeleri gibi ya da saçma sapan putlara inanmaları gibi. Canımız, malımız, ailemiz, çocuklarımız, yiyip içtiklerimiz ve evren bize Allah'tan birer emanettir demiş. Doğrudur. Hepimiz canımız Allah'a emanettir arkadaşlar. Bir gün canımızı teslim edeceğiz. Yediğimiz malımızı bırakıp gideceğiz. Hani der ya, bu dünya Sultan Süleyman'a bile kalmadı. Yani Sultan Süleyman, Yavuz Sultan Selim'den bahsediyor. O dönemde Osmanlı hazinesi ağzı beraber doluyken bile ona bile kalmadı ya da Kanuni'ye bile kalmadı.
Resulullah Aleyhisselam yönetim işi ehli olmayan kimselere verildiği zaman kıyameti bekle diye haber verir demiş. Bu da doğru bir ifadedir. Böyle bir sözü vardır. Yaptığımız her iyi davranışta ve ibadette Allah'ın rızasını gözetmeliyiz demiş. Bu da doğrudur arkadaşlar. Yaptığımız bütün işlerde, mesela şu anda size anlattığım derste bile olmak üzere, yani size buradan bir kelime öğretmiş olsam mesela Ehli Beyt ya da farklı bir kelime, bu benim için büyük bir mükafattır, büyük bir e, onurdur. Yani Allah rızasını kazanmak güzel bir davranıştır. Dünyadaki hassas düzen gittikçe bozulmaktadır ve bunda insanın hiçbir müdahalesi yoktur demiş. Yanlıştır arkadaşlar. Eğer doğaya ellemediğiniz zaman bakın ozon tabakası delindi, küresel ısınma var diye her yerde duyabilirsiniz. Ama şöyle bir şey duyamazsınız. Hani belki duymuşsunuzdur bilmiyorum ama ozon tabakası belli bir süre beklediğimiz zaman aslında dünyadakiler bir şeyler yapmamış olsa kendi kendini onarır. Aslında öyle bir düzen var ki insan batırmasa bu düzeni kendi kendine düzelecek, kendi kendine kusursuz bir hali alacak. Boşluk doldurma sorularımız var arkadaşlar. Bu boşluk doldurma kelimelerimiz var. İlkinden başlayarak gidelim. Malın değerini gerçek değerinden yüksek belirlemek arkadaşlar kul hakkı yerine geçer. Kul hakkı sayılır. Yani bu kalemin fiyatı mesela bir liraysa, ha ben bunu yedi liraya aldım. Bu da biraz daha kul hakkına giriyor da, hani bir liralık bir ürünse bir liraya satarsın. iki liraysa iki lira, ama bir liralık bir ürünü on liraya yirmi liraya sattığın zaman kul hakkına girmiş olursun. Müslümanı kandırıyorsun anlamına gelir. Nokta nokta kişinin Allah'a karşı sorumluluklarını yerine getirme konusunda hassas davranmasıdır demiş. Arkadaşlar kişinin Allah'a karşı sorumluluklarını yerine getirmesi ve hassas davranması da takva olacaktır. Hırsızlık ve gasp gibi malların haksız yollardan elde edilmesine şiddetli cezalar getirilmesi nokta nokta dokunulmazlığıyla ilgilidir demiş. Buradaki ifade arkadaşlar mal dokunulmazlığıyla ilgilidir. Yani kişinin malının korunmasıyla ilgilidir. Yukarıda da zaten burada görebilirsiniz. Acıyarak yaklaşma, karşındakine bir zarar gelmesini hiç istememe duygusu nokta nokta olarak ifade edilir demiş. Bu da arkadaşlar ne olacaktır? Şefkat duygusu olacaktır. Yani karşınızdaki kişiye, karşınızdaki kişinin zarar gelmemesini istemek şefkattir. Görülen iyilikleri unutmama, iyilikte bulunanlara misliyle ve daha fazlasıyla karşılık verme demektir demiş. Arkadaşlar bu da vefadır. Hatta sosyal medyada ya da Instagram'da filan görmüşsünüzdür. Vefa İstanbul'da bir semt adı olarak kaldı filan diye. İstanbul'daki bir semt adıdır ama vefanın asıl anlamı şudur. Yapılan iyiliği unutmamak anlamına gelmektedir. Bizlerle kan bağı bulunan yakınlarımıza ne deriz? Akraba deriz.
Cebrail bana komşu hakkını o kadar anlattı ki komşuyu komşuya nokta nokta kılacak zannettim demiş. Nedir bu da? Mirasçı. İslamiyet'te arkadaşlar dinimizde, güzel dinimizde e, komşu hakları aşırı derecede önemlidir. Yani gördüğünüz gibi ne diyor? Komşuyu komşuya mirasçı kılacak zannettim diyor Peygamber Efendimiz. Peygamberimiz zengin, fakir, uzak, yakın demeden tüm nokta noktaları ziyaret eder, onlarla vakit geçirir demiş, geçirirdi demiş. Şimdi arkadaşlar burada bütün zengin, fakir, uzak, yakın demeden bütün komşularını, komşularını ziyaret eder, onlarla vakit geçirir olacaktır. Peygamberimizin ilk karısı ve altı çocuğunun annesi ise Hazreti Hatice annemiz olacaktır. Eşi Uhud Savaşı'nda şehit olan, daha sonra peygamberimizle evlenen ise arkadaşlar Ümmü Seleme olacaktır. Ümmü Seleme. on tane de boşluk doldurma sorularımızı bu şekilde tamamladık. Son bir kez bakın sayfayı geçiyorum. Şimdi geldik arkadaşlar test sorularımıza. Aşağıdaki verilen çoktan seçmeleri cevaplayınız demiş. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi Ehli Beyt'ten sayılmaz? Şimdi arka tarafta anlattığım Ehli Beyt kelimesi dersine kadar dinlediğinize bakalım. Ehli Beyt'i ben ne demiştim? Peygamberimizin aile fertlerine biz ne diyorduk? Ehli Beyt diyorduk. Yani burada diyor ki Peygamber Efendimizin aile fertlerinden sayılmaz olarak ifade ediyor. Şimdi burada arkadaşlar baktığımız zaman Hazreti Fatıma ve Hazreti Ali peygamberimizin ailesinden sayılır, Ehli Beyt içerisindedir. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin torunlarıdır. Yine Ehli Beyt içerisindedir. Hazreti pardon Seyitler ve Şerifler yine peygamberimizin soyundan gelen kişiler olduğu için Ehli Beyt'tir. Ama Hazreti Meryem ve Hazreti İsa önemli kişilerdir. Ama hani Peygamber Efendimizin soyundan olmadıkları için Ehli Beyt kelimesini kullanmıyoruz. Yukarıdaki hadisi şerif aşağıdakilerden hangi konuyla daha fazla ilgilidir demiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Müslüman diğer insanların elinden ve dilinden güvende emin olduğu kimsedir. Yani diyor ki Müslüman bir kişi doğru bir söz söylediği zaman ben onun Müslümanlığı olduğunu kabul ettiğimde doğru söylediğine inanıyorum. Ya da bana dedi ki <coughs> bu işte bir kilo geliyor dediyse ben buna güvenen kişiyimdir. Yani Müslüman olmak bunu gerektirir. Yukarıdaki hadise baktığınız zaman arkadaşlar güvenmekten bahsediyor. Yani anne babaya dua, sadaka vermek ve derslerimizi çalışmakla alakası yok. Emanetin korunması. Hatta şöyle diyeyim, bak şuradaki emin kelimesinden de bunu çıkarabilirdiniz. Peygamber Efendimizin peygamber olmadan önce ne deniliyordu? Muhammedül Emin, yani güvenilir insan anlamına geliyordu. Emanetin korunması doğru cevap olacaktır.
O dönemde zaten peygamberimize çok güveniyorlar, emanetlerini veriyorlar idi. Yukarıdaki parçanın ana konusu aşağıdakilerden hangisi olur? Hazreti Peygamber yaşadığı toplumun aksine çocuklar arasında kız erkek ayrımı yapmazdı. Kız çocuklarına değer verilmeyen bir toplumda o şöyle demiştir. Kimin üç tane kız çocuğu olur ve onların edebiyle terbiyesiyle ilgilenir, onları sevgiyle büyütür ve onlara güzel davranırsa o kişi için cennet vardır. Şimdi bize ne diyor? Ana konusu hangisidir? Şimdi kız çocuğu olanlar cennete doğrudan girerler, aslında bundan bahsetmiyor metinde. Bu da var ama ana konudan bahsediyor. Bunlar ara konulardır. Erkek çocuğumuz olmuyor diye üzülmemeliyiz demiş. Bu da değildir. Bakın ne diyor? Kız veya erkek çocuğun arasında bir fark yoktur. Hemen üst cümleye baktığınızda yaşadığı toplumun aksine çocuklar arasında kız erkek ayrımı yapmazdı diyor. Hepsine iyi ahlak öğretmeliyiz. Zaten bundan da bahsetmiş. C seçeneğimiz doğru olacaktır. Çocuklar, çocuklarımızla şakalaşıp oyunlar oynamalıyız demiş. Bu da ara konular içerisindedir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde bizlere iki emanet bıraktığını ve bunlara sımsıkı tutunursak asla doğru yoldan sapmayacağımızı bildirmiştir. Bu iki emanet hangi? Bu iki emanet aşağıdaki seçeneklerden hangisiyle doğru olarak verilmiştir? Bakın arkadaşlar, veda hutbesini konuşmasını eğer bilmiyorsanız bunu internetten bakın, dinleyin. Gerçekten bir Müslümanın bilmesi gereken bir konuşmadır. Orada Peygamber Efendimiz bize sahabe ehli beyt değil, bilim adalet değil, yetimler yoksunlar değil, bize iki emanet bırakmıştır. Bunlardan biri Kur'an-ı Kerim, biri de Peygamber Efendimizin sünnetleridir. Geldik son sorumuza. Sıla-i Rahim çok önemlidir. Öyle ki Peygamberimiz Aleyhisselam akraba ilişkisini kesen cennete giremez diyerek çok sert bir şekilde uyarmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sıla-i rahimdir demiş. Bakın dikkat ederseniz sıla-i rahim akraba ilişkileri diyor. Genelde e, bayram namazlarınıza gitti, bayram namazına gittiğiniz zaman bayram namazı hutbesinde imam genelde yani önemli bir konu yoksa sıla-i rahimden bahseder. Yani der ki akrabalarınızı ziyaret edin. Bakalım hangisidir sıla-i rahim? Sıradan bir zamanda amcamızın evine oturmaya gitmek, onlarla konuşup vakit geçirmek bir sıla-i rahimdir arkadaşlar. Çünkü akrabadır. Gidip onları ziyaret etmek sıla-i rahimdir. Bayram gelince Konya'daki arkadaşlarımızı şaşırtıp yanına gitmek arkadaş olmaz. Mahallede ölen bir tanıdık olmaz. Bir öğretmenimizin yıllar sonra ziyaret etmek olmaz. Ne olması lazım? Akraba olması lazım. Arkadaşlar bir dersimizin daha sonuna geldik. Bu sınavdan beklediğimiz not bir çizgi, iki yuvarlak, gülen yüzler almanız. Bir sonraki güzel dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.